Lungoyi hareketlendi. Ceza sahasında Lungoyi şut direkten dışarı gitti. Tek aradan bıraktı Alexandru Maxim'e. Maxim şut ve gol! Alexandru Maxim! Anderson Talisca vurdu, kaleci Burak çıkarttı. Dzeko. Edin Dzeko ortayı da yaptı ceza sahasına, En-Nesyri'nin hamlesi. Top dışarıda. Karar out. Oyun alanına döndü ve penaltı. Kaleciye baktı, topa baktı. Talisca geldi. Talisca ters köşe. Penaltıda hata yapmadı Anderson Talisca. Çabuk kullandı Edin Dzeko. Dokundu Burak ve gol! Edin Dzeko! Kanada yerden orta, Fred dokundu, savunmadan döndü. Yeniden Fred ve gol! Kendi topunu tamamladı. Skoru üç bire getirdi. Fred attı. Gaziantep'te son düdük geliyor.